Merhaba değerli arkadaşlar. Bugünkü videomuz fizik öğretmenliği sınavında çıkacak soruların analiziyle ilgili yorumlarımız olacak. Şimdi bu içerik sadece bu videodan ibaret olmayacak. Bundan sonra bir 7-8 tane video daha çekmek istiyorum. Fizik öğretmenlerimizden gelen bazı istekler doğrultusunda bunu hazırladım. Öncelikle bu kısımda elektrikle ilgili gelmiş soruların içeriğinden bahsedeceğim. Fakat tabii ona geçmeden önce diğer kısımlardan da, yani toplamda 60 tane sorumuz var. Bunların içeriği şekilde gösterilmiş. Mekanikten 15 tane, elektrik manyetizmadan 15 tane, madde özelliklerden 7 tane, bu değişebilir, 8 tane olabilir. Dalgalar optikten 7-8 olabilir. Yani şunlar kendi aralarında değişebilir. Modern fizikten de 15 tane soru geliyor. Yani burada biz her bir bölüme birer video yaparsak ortalama 5-6 tane video olur. Ama örneğin elektrik, manyetizma, mekanik bunlar çok geniş konulardır. Elektrik kısmının işte doğru akım olan kısmını şimdi yapacağım. Diğer kısımlarını alternatif akım ve manyetik alanla ilgili olan kısımlarını da daha sonraki videomda yapacağım. Biz burada şimdi konu seçmeden tabii çalışıyoruz. Mantıklı olan da o olacaktır. Bakalım 2013'ten 2020'ye kadar sorulmuş elektrik, yani doğru akım devrelerinde elektrik akımıyla ilgili, dirençle ilgili, potansiyel farkla ilgili gelmiş soruların içeriği nedir? Genelde ne sorulmuş? Zaten bu da değişmeyecektir ama bizim baz alacağımız şey 2019 ve 2020'dir. Çünkü bunlarda soru sayıları değişti. Bu soru sayılarına bağlı olarak genelde ben şu anda yani güncellenmiş haliyle vermek istiyorum. Bu içeriklere bir göz atalım. Öncelikle elektrik akımı, şöyle hepsini görelim. Direnç ve Ohm kanunu. Şimdi bu başlıkları yazdım ama biraz yorum yaparak gidelim. Şimdi burada bu yazdığımız başlıklar içerisinde sorular gelmiş. Yani bunların her biri birer soru gibi. Ama bu kısımdan 4 tane soru geliyor. Yani biraz önce bahsettiğim 15 tane sorunun içerisinde o 4 tane soru bu konulardan geliyor genellikle.
Yeni güncel haliyle de 4 tane soru sorulacak ve bu soruların yani ana başlıkları elektrik akımı, direnç Ohm kanunu, yani burada Ohm kanunu zaten bileceksiniz. Ana başlıklar, alt başlıklar diye. Elektromotor kuvveti, dirençlerin bağlanması, Kirchhoff kuralları, elektrik ölçüm aletleri, Watson köprüsü, bir iletkenin direnci ve diyot. Bu kısımlar sürekli sorulmuş. Emin olun bundan sonra da yine bunlar içerisinden gelecektir. Bunlar böyle sarmal gibi dolandırıp dururlar. Dolayısıyla biz bunların içerisinden, yani şu alt başlıklar içerisinden nasıl gelmiş, neler sorulmuş bir onlara bakalım. Tabi bu arada bu kısımlarını es geçmeden çalışmanız gerekiyor. Şimdi yıllara göre baktığımızda ben öncelikli olarak yazdığım ilk başa sık sorulanlar. Genellikle lambaların parlaklığı yani neredeyse 5 yılda üst üste gelmiş. Dolayısıyla bu lambanın parlaklığı bilinecek. Bunu ortalama çok zor soru sormuyor bu kısımlardan. Eleyici sorular olmuyor yani. Sizin bu 4 tane soruyu yapabileceğiniz düzeyde bilgiye sahipsiniz zaten. Burada fizik öğretmenlerimizden bahsediyoruz ama Fen ÖABT'den aynı tarz sorular geliyor. Burada lambanın parlaklığını tabi devre çeşidine bağlı olarak soruyor ama biz burada güçten yola çıkarak bulacağız. Yani herhangi bir lambanın direnciyle akımının karesini çarptığımızda gücünü bulur. Ya da potansiyelle akımı ya da potansiyelin karesini dirence bölerek lambanın parlaklığını buluyoruz. Buradan kıyaslama, yani bir dakikamızı almayacak bir sorudur. Peki ampermetrenin gösterdiği değer de çok sorulmuş. Yani birinci sırada parlaklık iken ikinci sırada ampermetrenin gösterdiği değer çok sık sorulmuş. Bu 4 defa, 5 defa, bu 3 defa sorulmuş mesela. Yine benzer devrelerin içerisinde sorulacaktır. Biliyorsunuz ampermetre devreye seri bağlanır. Yani diğer aletleri. Akımın içerisinden geçmesi gerekiyor. Direncini 0 kabul ediyoruz. İdeal bir ampermetrede. Buna göre hesabı yapıyoruz. Direnç hesabı, yani orada herhangi bir direncin değeri verilmez. Akıma bağlı olarak o direnci sizden isteyebilir veya eşdeğer direnci sorabilir.
Bu da basit. Noktalar arasındaki potansiyel fark. Yani herhangi bir basit devre düşünün. Dirençlerden oluşmuş. Bir de üreticinin EMK'sı vardır. Herhangi iki nokta arasında potansiyel farkını sormuş. Burada iki defa sorulduğunu görüyoruz. Kaç I, R gibi. Dirençte harcanan güç bir kere sorulmuş. Dirençte harcanan güç de biliyoruz. Burada herhangi bir direnci orada direncin üzerinden geçen akımın karesiyle çarpıp oradaki gücü hesaplayabiliyoruz. Yani bu da zaten parlaklık, lambanın parlaklığıydı. Üreticinin harcadığı enerji sorulmuş aynı şekilde. Eğer enerji denirse tabii gücü I çarpı V dediğimiz şey nedir? Burada zaten güçtü. Yani güç çarpı zaman. Enerjiyi bulabiliyoruz. Üreticinin elektromotor kuvveti. Yani diğer elemanlar verilirken elektromotor kuvvetini sorabiliyor ama burada dikkat etmemiz gereken şu, yani çok basit bir şekilde Ohm kanunu bilirsek işte V eşittir I çarpı R'den burada örneğin üreticinin bir iç direncini de verebilir. Bu iç direnç verildiğinde tabi üreteç üzerinde potansiyel düşmesine neden olur. Oraya dikkat etmemiz gerekiyor. Lambaların ışık verme süreleri. Evet, bu da önemli. Şimdi niye öyle diyorum? Burada bir bazen hata yapılıyor. Şimdi ışık verme süreleri akım ne kadar fazla geçerse üreteç o kadar erken biter ve lamba söner. Yani biz burada akım ile ters orantılı olarak düşünüyoruz. Üreteçten ne kadar fazla akım çekiliyorsa üreteç o kadar hızlı biter. Dolayısıyla akım ile yanma süreleri ters orantılıdır. Lambanın üzerinden geçen akımdan yola gitmeyeceksiniz. Üreteçten geçen akıma bakacaksınız. Yani şöyle düşünebiliriz. Mesela şöyle burada küçük bir devre çizeyim. İki tane pilimiz olsun. Şöyle paralel. Ve burada bir tane lambamız olsun. Eğer buradan 2 I akım geçiyorsa her birinden I kadar akım çekiliyor gibi düşüneceksiniz. Örneğin başka bir devre çizeyim. Bu lambanın da tek bir Üretici var. Buradan da I akımı, tabi bu dirençler özdeşse RR alırsak I akım geçer ve değerinde aynı üreteçler kullanıldı. Dirençler de aynı. İki tane paralel, her birinden I akım. Dolayısıyla burada da üreteçten I akım geçti. Dolayısıyla bu iki lamba da aynı sürede yanar. Yani şu arada 2 i'ye ve i'ye bakmayacaksınız. Her bir üreteçten geçen akıma bakacaksınız. Burası önemli. Dolayısıyla bu karıştırılan bir nokta. Eğer akım fazlaysa üreteç erken biter. Dolayısıyla lamba da erken söner diyeceksiniz. Gelelim diğer basit bir kısma. Bir iletkenin direncini değiştirerek devre akımını nasıl değiştiği. Yani biz biliyoruz ki bir iletken direnci Rho L bölü A, yani direncin nelere bağlı olduğunu söylüyoruz. O iletkenin uzunluğuyla doğru orantılı, öz dirençle doğru orantılı, kesit alanıyla ters orantılı direnç. Eğer bir iletkenimiz çok uzun olursa direnci de artar. Öz direnci çok fazla ise direnci artar. Kesit alanı küçükse direnci artar. Kesit alanı büyükse direnci azalır. O zaman şöyle, bunlar genelde devre içinde ya da oranlama sorulabilir bunlarda. Oranlama sorulursa çok basit olur. Devre içinde dirençlerin bağlanma şekline bağlı olarak mesela bu bir tel olsun. İşte paralel bağladım bunları. Her birine L L kesit alanları verildi, öz dirençleri verildi. Bunları hesaplayarak eşdeğer direnci bulabilirsiniz. Buna bağlı olarak bunları değiştirerek veya bunları paralel veya seri bağlayarak buradan ana devreden geçen akımın değerinin artıp azalmasını size sormuşlar. Dolayısıyla buna benzer şeyler gelebilir. Ya da bu dirençlerin belli bir kısmını alır mesela. İşte şuradan bağlar atıyorum. Bakın şu kısımlar paralel olur. Mesela şuradan değil de belli kısımları birbiriyle çakışacak şekilde bağladığı zaman ne olur? Şöyle birbirine paralel. Bu kısımlar seri ve burada bulduğunuz şeyle 1, 2, 3'ü birbirine seri olacak şekilde bu dirençlerle oynar. Yani bildiğiniz şeyi bulmaca gibi farklı bir şekilde soruyorlar size. Dolayısıyla buradan akım ile ilgili sorular gelmiş dirençle oynayarak. Bizim tabi daha sonra şimdi sırada kalan kısım ise şu var. <clears throat> Biraz önce bahsettim ama Not olarak diyoruz. Şimdi normalde diyot alternatif akımda genelde geliyor ama doğru akımda da soruluyor. Diyotu şu şekilde sormuşlar. Akımın tek yönde geçmesi için kullanılmış devrede. Diyotun şeklini biliyoruz zaten. Şu şekildedir. Akım şu şekilde geliyorsa izin veriyor. Yani bu şekilde gelmesine izin vermiyor. Tek yönde geçişine izin veren aygıt. Dolayısıyla bunu çok basit bir şekilde o kola koyar, ters koyar. Akımın oradan geçmesin diye devreyle ilgili soru sorabilir. Tabi orada da dolayısıyla eşdeğer direnci değişecektir devrenin. Bu kol üzerinde mesela bir direnç olursa bu direncin eğer akım geçmiyorsa almıyorsunuz. Eşdeğer direnç değişiyor. Eğer akım geçiyorsa direnci alıyorsunuz. Eşdeğer direnç tabii ki değişmiş oldu. Ana akım da değişmiş oldu. Watson köprüsü için genelde bu tarz soru çok geliyor. Yani bu adamlar buraya kafayı takmış. Ya buraya bir galvanometre takıyor. İşte burada herhangi bir direncin değerini soruyor. Biliyoruz işte bu karşılıklı dirençlerin çarpımları birbirine eşittir. Buradaki herhangi bir direnç de olabilir. Bu bir galvanometre de olabilir. Galvanometre nedir? Hem ampermetrenin hem de voltmetrenin yerine kullanılabilecek bir alet. Ama bu çeşitli şekilde bağlanabiliyor. Yani voltmetre ve ampermetrenin bir parçasıdır. Buranın üzerinden akım geçmediği anda, yani sıfır olduğu anda bunların çarpımları eşit oluyor. Genellikle bu direnci veya şu dirençlerden birini değiştirerek akımın şuradan geçmeyene kadar, tam denge olana kadar oynatırlar buradaki işte reosta olabilir. Ondan sonra tam bu aradan, bu telden akım geçmediği zaman bunların çarpımları birbirine eşit olur ve aslında o denge durumu size soruluyor. Buradan da herhangi bir direnç bulunabilir. Fakat böyle soru tarzları da gelmiş ama yine de buraya bir üreteç de ekleyebilirler. Veya buraya bir direnç koyabilirler. Şeklini değiştirerek farklı şekilde sorabilirler. Bu Watson köprüsü olmayacaktır tabii. Ama Watson köprüsü şöyle oluyor. Yani tekrar söylüyorum. Bu aradan yani şu iki noktanın potansiyeli aynısı kısaca. Buradan akım geçmez. Bunu bilmeniz yeterli. Bu iki noktanın potansiyeli aynı olana kadar direnci değiştirir. Buradan akım geçmez. Dolayısıyla ne olacaktır? Çarpımlardan direnci hesaplayabiliriz.
Şimdi Kirchhoff kurallarını devre içerisinde kullanarak genelde Ohm kanununa tabi bağlı olarak buluyoruz. Nedir? Bir akım, bir de potansiyelle ilgili olan kısmı var. Kirchhoff kuralları. Gelen akım çıkan akımlara eşittir. Yani şurada giren çıkan akım birbirine eşit olmak zorundadır. Kaç kola ayrılırsa. I akımı I1 artı I2 eşittir. Akım devrede kaybolmaz. Burada potansiyel, yani devre, herhangi bir devre düşünün. Herhangi bir devre düşünün. Bu devrenin üreticimiz olsun. İşte buraya direnç olsun. Buraya başka bir direnç olsun. A noktasından tekrar bir A noktasına döndüğünüzde toplam potansiyelin sıfır olması gerekiyor. Çünkü aynı nokta, yani potansiyel farktan bahsediyoruz. Aynı noktanın potansiyel farkı sıfır olacaktır. Aynı yere döndüğünde. Bundan bahsediyor. Yani bir potansiyel, bir de akım kuralı var. Bunu devrelerde kullanıyoruz. Farkında olmadan da kullanıyoruz. Bu iki ilmekli soru tarzları genelde zor oluyor, eleyici oluyor. Ben yani çok nadir geliyorum. Ama genelde tek ilmekli sorular, ama üretici 2 tane, 3 tane verilebilir, zıt olabilir. Zıt olursa çıkarırsınız birbirinden. Eşdeğer direnci bölüp akımı bulabilirsiniz. Şimdi bu kısımla ilgili söyleyeceğim, yani elektrik akımı dirençle ilgili, potansiyelle ilgili, güç ve enerji ile ilgili gelen soru 4 tane. O 4 tane soruyu çok basit yapabilirsiniz. Fizik öğretmeni okumuş arkadaşların zaten bunu yapabileceğini biliyoruz. Fakat biraz yani dikkat edilmesi gerekiyor bazı noktalara. Püf noktalar var. Orada onların tabii eleyici olabileceği bazı küçük öncüllerde olabilir. Sorunun tamamı değil de bunu genellikle farklı mekanikte veya sıcaklıkta genelde kullanılıyorlar. Son olarak bu elektrik akımı ile ilgili bahsedeceğim bir kısım var. Basit bir devre içerisinde sonra bitireceğiz. Peki nedir bu? Çok basit bir elektrik devresi. Ampermetre, voltmetre, direnç ve bir üreteçten oluşan nedir? Tabii bir direncimiz lamba gibi düşünebiliriz. Bu üretecin bir iletken telin uçlarına üreteç bağlandığı zaman burada ne yapacaktır? Bir potansiyel fark oluşturacaktır. Potansiyel fark oluşturduğunda üreticinin içinde de bir elektrik alan oluşur.
Üreticinin kutuplarında da elektrik alan oluşur. Dikkat ediyorsunuz, bu çok önemli. Bunu son olarak dedim ve çok önemli bir not. Şimdi hem üreticinin içinde hem de iletken içinde bir elektrik alan oluşur. İletken içindeki elektrik alan yükleri harekete geçirecektir. Onlara elektriksel kuvvet uygulayacaktır. Onları harekete zorlayacaktır. Burada da biliyoruz ki tabi ola ki sorulabilir. Hem üreticinin içinde hem de kutuplarında, yani devre içerisinde bir elektrik alan oluşur. Ayrıca akımın pozitif kutuptan negatif kutba doğru hareket ettiğini biliyoruz. Elektronların, yani diğer adı yük taşıyıcılarının akıma zıt yönde hareket ettiğini biliyoruz. Elektronlar düşük potansiyelden yüksek potansiyele doğru hareket eder. Yani düşük eksi kutuptan yüksek potansiyele doğru hareket ederken akım ise yüksek potansiyelden düşük potansiyele doğru hareket eder. Akımın yönü zaten pozitif yüklerin hareket yönü olarak kabul edilir. Burada pozitif yüklerin hareket etmediğini elektrostatikte anlatıyoruz ama biz serbest bir pozitif yükten bahsediyoruz. Atoma bağlı bir pozitif yükten bahsetmiyoruz. Bu da önemli. Voltmetrenin devrede diğer aygıtlara paralel bağlanması gerektiğini biliyoruz. En azından bize sorulan kısmı kadar bu. Çünkü bunun işte direncinin sıfır olmayacağı kısımlar da olabilir ama bunlar bizim müfredatımızda yok. Biz burada voltmetreyi ideal olarak kabul ediyoruz. Direncini sonsuz alıyoruz ve üzerinden akım geçmiyor. Yani akım buradan geldiğinde nereden? Direnç üzerinden geçecektir. Ampermetre üzerinden akımın geçmesi için direncinin sıfır kabul ediyoruz ideal olarak. Yani ideal ampermetrenin direnci sıfırdır. İdeal voltmetrenin direnci sonsuz kabul edilir. Peki şurada nokta, biz bunlardan bahsettik. Yüksek potansiyelden düşük potansiyele doğru akım hareket eder. Yük taşıyıcıları da elektronlar yani düşük potansiyelden yüksek potansiyele doğru hareket ederler. Peki bir nokta daha. Bu elektronların hızları hesaplandığında zaten hesaplanmış, çok küçüktür. Yani 1 metreyi yaklaşık 1 metrelik kabloyu yaklaşık 70 dakikada gider. Elektron hareketleri atomlara çarpa çarpa.
Bu çok düşük bir hız. Dolayısıyla yani şimdi devreyi dolaşması için neredeyse 3 saat gerekli gibi bir durum düşünün. Siz lambaya bastığınızda hemen ışığın yanması nasıl gerçekleşiyor? Burada da tabii ne olacaktır? Bu elektronların sürüklenme hızına elektrik alanın etkisiyle elektriksel kuvvet buradaki elektronlar değil bütün elektronlara elektriksel kuvvet uygular ve aynı anda uygular ve elektrik alanın hızı da ışık hızına yakın hızdır. Yani o mertebededir. Çünkü yani yaklaşık 10 üzeri 8 metre bölü saniye civarındadır elektrik alanın hızı. Dolayısıyla burada elektrik alanın bu kadar hızlandırdığını ve aynı anda bütün parçacıklara bu yük taşıyıcılarına uyguladığında bir enerji iletim hızı oluşacaktır. Bu enerji iletim hızı da ışık hızına yakın hızdadır. Bunları son olarak da aktarmış olduk. Siz de son olarak ricamız şudur. Yani videoyu belki ben basit şeylerden bahsettim ama ufak tefek şeyler oluyor. Arada güzel şeyler de anlatıyoruz. Onlara da üzerinde durmanız gerekiyor. Takip etmenizde fayda var. Bir de şundan bahsedeceğim. Eğer ki herhangi bir konuda bir isteğiniz olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Şöyle, örneğin şu konuda şu kısımdan eksiğim var, işte yardımcı olabilir misiniz diye istekler olabilir. Fakat bunlar çok geniş konular olmamalı. Yani örneğin atıyorum sığ ile ilgili şu kısmını anlayamıyorum. Yani ya da manyetik alanla ilgili şurayı anlayamıyorum tarzında nokta atışı yapıp sorulduğunda bununla ilgili istekler olursa yorumlara yazarsınız ve ben orada ona göre yardımcı olmaya çalışacağım. Ayrıca Fen öabt öğretmenlerimizin de Fen bilgisi öğretmenlerimizin de videoları izlemelerinde fayda var. Çünkü bu soruların %40, %45'i ortaktır. Yani sorulara baktığınız zaman zaten o normal düzeyde olan soruların çoğu her ikisi arasında gelip gidiyor. Şimdilik hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Sonraki bölümde görüşeceğiz.